Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Matematik dersinde Fatma hocamıza nihayet kavuştuk ve yeni bir konuyla birlikteyiz. Hocam bu videoda nelerden bahsedeceğiz öğrencilerimize?
Bu videoda cebirsel ifadelere giriş yapacağız. Cebirsel ifadelerle ilgili terimlerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar cebirsel ifadeler ne demek? Önce ondan bahsedelim. En az bir değişkeni bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler denir. Şimdi ben bu tanımı okuduğumda en az bir değişken tamam ama işlem içeren aklıma şu geldi arkadaşlar. Mesela biz 4x diyoruz. Hani bunda işlem? Ya da mesela 5a diyoruz. Bunlarda bir işlem var mı?
Yok.
Var. Çünkü bunların arasında çarpma işlemi var.
Nasıl var? Ha, doğru aslında.
Onun için yanına dersiniz ki sadece a olsa mesela. Yine bu da cebirsel ifade midir? Evet, cebirsel ifadedir.
Bu aslında 4 tane x, yani 4 tane atıyorum 2, 4 tane 3, 4 tane 4 gibi düşünmemiz gerekiyor.
Ha, evet. Mesela hatta şu a'nın yanında bile görünmeyen bir var gibi düşüneceksiniz. Yanında yazmadığı için. Mesela a'yı gördüğümde katsayı 1.
Ben o yüzden işte İngilizce öğretmeni oldum. Matematik <laughs> öğretmeni o yüzden olmadım.
<laughs> Şimdi devam ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Tanımlardan bahsedeceğimizi söylemiştim. Cebirsel ifadelerdeki a, b, x, y, t gibi sayıların yerine koyulan harflere değişken diyoruz arkadaşlar. Peki. Bir cebirsel ifadede artı veya eksi işaretleriyle ayrılan kısımlara terim diyoruz. Terim sayısını o zaman artı eksilere göre bakacağız. Ayıracağız, bulacağız arkadaşlar. Her bir terimin sayısal çarpanına katsayı diyoruz. Sayısal çarpanımıza katsayı diyoruz. Değişkenin yanında oluyor o zaman bu katsayılar. Az önce bahsetmiştik. Hiçbir değişkene bağlı olmayan terime sabit terim diyoruz. Yani sabit terimlerin yanında değişken yok arkadaşlar. Sadece bir sayımız var. Her sabit terim aynı zamanda bir katsayıdır. Her sabit terimin katsayı olduğunu da söyledik. Değişkenleri ve aynı değişkenlerin kuvvetleri eşit olan terimlere benzer terim diyoruz. Benzer terim derken arkadaşlar mesela 4x ile x kareye benzer demiyoruz. Bunlar benzer değil. Hangi terimlere benzer diyoruz o zaman? Mesela 3x kare ile 4x kare benzer terimlerdir. Ya da 3xy ile 5xy benzer terimlerdir arkadaşlar. Şimdi bu benzer terimler nerede önemli? Bu videoda değil ama bir sonraki videoda artık özdeşliklere geçtiğimizde, eşitliklerin iki tarafında kontrol etmeye başladığımızda orada kullanacağız benzer terimleri işlem yaparken. Benzer terimlerin katsayılarını toplayıp çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar 3x kare artı 4xy artı 5y kare artı 6 cebirsel ifadesinin değişkenlerini, terimlerini, katsayılarını ve sabit terimini bulacağız. Önce sabit terimi bulalım mı? Bakın değişkenler x, x, y ve y var. Peki sabit olan x, y'ye bağlı olmayan, değişkene bağlı olmayan ne var arkadaşlar?
6.
6 var. O zaman bu ifadenin sabit terimi 6'ymış.
Değişkenler neler? Harf olarak hangi harfler var arkadaşlar? X ve Y var. İki tane değişkenim var. Peki terimler. Terimlere ne demiştik? Artı ve eksilerle ayrılıyordu. O zaman 1, 2, 3, 4. Yani bu ifadenin terimleri 3x kare, 4xy, 5y kare ve 6'dır arkadaşlar. Artı oldukları için başlarına yazmadım ama eksi olsaydı yazmak zorundaydım. Katsayıları. Katsayılar ise arkadaşlar, katsayılar ise değişkenlerin başındaki çarpanlar. X karenin başında ne var?
3.
3 var. 4xy, xy'nin başında ne var?
4.
4 var. Y kare, y karenin başında ne var? 5. Her sabit terimin aynı zamanda bir katsayı olduğunu söylemiştik. 6 olacak arkadaşlar. Cebirsel ifadenin değişkenlerini, terimlerini, katsayılarını ve sabit terimini bulduk. Tabii bir tane örnek yeter mi? Yetmez.
Yok, biraz daha pekiştirelim hocam.
Evet, hemen pekiştirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloyu tamamlayacağız. Her verilen cebirsel ifadenin değişkenini, terimini, katsayılarını, sabit terimini bulacağız. Bakıyorum, değişken olarak ne var ilkinde? Sadece x'im var.
X.
Terim olarak ne var?
3x.
3x var ve 5 var.
5.
Katsayılar ise 3 ve 5.
3 ve 5. 3 5.
Sabit terim 5. Bakın arkadaşlar, sırayla doldurduk. Geldim buraya. Değişkenlerime bakıyorum. Hem x değişkenim hem y değişkenim var. Terimlerim 2xy ve eksi 7. 2xy ve eksi 7. Katsayılara geldim. Katsayılarım 2 ve eksi 7.
Eksi 7.
Sabit terimim eksi 7.
Eksi 7.
Yanında değişken olmayan. Buraya geldim. Bakıyorum, değişkenim sadece y.
Y.
Y'nin kuvvetlerinin olması onun farklı bir değişken olduğunu göstermiyor. Y, y kare. Yani tek değişkenim y. Y'ye bağlı bunların ikisi de. Peki terimlerim 4y kare ve eksi 3y. 4y kare eksi 3y. Katsayılarım y karenin başında 4 var, y'nin başında eksi 3 var.
4 ve eksi 3.
Sabit terimim var mı?
Yok.
Yok. Sıfıra yazdım onun için. Buraya geldim. Değişkenlerim m ve n.
N.
Terimlerim 5m ve eksi 6n. Bakın iki tane. Peki. Katsayılarıma geldim.
5 ve eksi 6.
5 ve eksi 6. Sabit terimim var mı? Yok. Geldim buraya. X kare artı 2x artı 3. Tek değişkenim neymiş? X'miş arkadaşlar. Terimlerim x kare, 2x ve 3. Katsayılarım x karenin başında bakın görünmeyen bir 1 var. Bundan bahsetmiştik.
1 var.
1, x'in başında 2 ve 3 var. 3 benim aynı zamanda sabit terimim.
Sabit terim.
Yanımda değişkenim yok. Buraya geldim. 5x kare eksi 4y artı 7. Hem x hem de y değişkenim var. Terimlerim 5x kare Eksi 4y ve 7. Katsayılara geldim. X karenin başında 5 var. Y'nin başında eksi 4 var. Ve sabit terimde aynı zamanda bir katsayıydı yazdım. Y de aynı zamanda benim sabit terimim. Yanında değişkenim yok. Buraya geldim bakıyorum. 3a kare artı 2ab artı b kare eksi 4. A ve B değişkenlerim var. Terimlerim 3a kare, 2ab, b kare ve eksi 4. 3a kare, 2ab, b kare virgül b kare ve eksi 4. 4 tane terimim var. Katsayılarım a karenin başında 3 var. AB'nin başında 2 var. B karenin başında gizli bir 1 var ve eksi 4.
B'nin başında gizli bir var.
Eksi 4 benim aynı zamanda sabit terimim. Şimdi buraya geldim. Arkadaşlar burada şuna dikkat edin. 12x kare y küp çarpı z. Aslında böyle hani x, y, z kalabalık bir şeymiş gibi görünüyor. Ama dikkat ederseniz ki bu sadece bir terimden oluşuyor arkadaşlar. Bir tane terimim var. O da 12x kare y küp z. Yani terim sayısı sorulduğunda size 1 diyeceksiniz. Peki değişkenlerim neler? Hem x, hem y, hem de z'ye bağlı.
Çünkü aralarında artı ve eksi yoktu hocam. O yüzden terimi tek yazdık.
Evet. Evet. Çarpım halinde. Şimdi bu değişkenler ne işime yarıyor? Şöyle değişkenlerin yerine her farklı değer verdiğimde farklı bir sonuç buluyorum. Onun için evet x, y, z üçü için de ayrı ayrı değerler verdiğim için 3 tane değişkenim var.
Ve değişmiş oluyor dolayısıyla.
Katsayım arkadaşlar bir tane katsayım var 12. Sabit terimim var mı? Yok. Bu şekilde tablomuzu tamamlamış olduk. Şimdi arkadaşlar bu cebirsel ifadeleri nerede kullanıyorum? Nerede işime yarıyor? Bir problem çözerken problemi matematik diline çevirirken cebirsel ifadelerden yararlanıyoruz. Bakalım nasıl yapıyoruz bu işi. Bir kenar uzunluğu x birim olan eşkenar üçgenin çevresi. Şimdi eşkenar üçgen diyor. Eşkenar üçgen neydi? Üç kenarı da birbirine eşit olan üçgendi. Her bir kenar uzunluğu x ise o zaman çevresi ne olacak? 3 tane x'in toplamından 3x olacak. Bu bir cebirsel ifadedir. Eni A, boyu B olan bir dikdörtgen. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur arkadaşlar?
Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı olduğundan dolayı.
Çarpımıdır. O zaman AB'dir arkadaşlar. Bu dikdörtgenin alanını veren cebirsel ifade budur. Arada nokta olsa da olur, olmasa da olur çarpım halinde. Onun için ikisini de yazdım arkadaşlar. Peki bir sayının 3 fazlası. Bir sayıya x dersem x sayısının 3 fazlası. X'e ne yapmam gerekiyor? 3 eklemem gerekiyor. Buraya geldim. Bir sayının 4 eksiğinin 5 katı. Sayıya bu sefer a diyorum. A'nın 4 eksiğinin, bakın A'nın 4 eksiğinin 5 katı. O zaman bunu ne ile çarpmam gerekiyor? 5 ile çarpmam gerekiyor. Bakın bir sayının 5 katının 4 eksiği farklı. 4 eksiğinin 5 katı farklı.
Evet.
Sayının 4 eksiğini buldum. 5 ile çarptım arkadaşlar. Devam ediyorum.
Ayşe'nin yaşının 3 fazlasının yarısı. Peki Ayşe'nin yaşına hemen bir tane değişken veriyorum. X. 3 fazlasının yarısı. Ayşe'nin yaşının 3 fazlasının yarısı demek ne demek arkadaşlar?
Bölü 2 demek.
Bölü 2. 2'ye bölüyorum. Bakın yarısının 3 fazlası farklı. 3 fazlasının yarısı farklı şeyler. Bunlara dikkat edelim. Ali'nin parasının çeyreğinin 5 eksiği. Şimdi Ali'nin parasına y dersem mesela. Çeyreği demek 4'te 1 demek değil miydi bir tamın?
Bölü 4 o zaman.
Evet, y bölü 4. Çeyreğinin 5 eksiği diyor. Bakın çeyreğini buldum. Çeyreğinden 5 çıkarttım arkadaşlar. Peki buraya geldim. Bir sayının karesi ile 3 katının toplamı. Sayıya a diyorum mesela. Karesi nedir bu sayının o zaman?
A kare.
A kare. 3 katı nedir?
3A.
3a. Karesi ile 3 katının toplamı dediğinde a kare artı 3a yazmam gerekiyor arkadaşlar.
Yani bizim problemleri daha böyle gözümüzün önüne almamızı ve onları daha kolay çözmemizi sağlıyor aslında cebirsel ifadeler.
Evet. Ben bunu hep şöyle söylüyorum. Hoşuma gidiyor yani. Problemi matematik diline çeviriyoruz.
Evet.
Sözel olan bir ifadeyi matematik diline çevirip işlem yapıyoruz burada. Şimdi arkadaşlar cebirsel ifadedeki değişkenlerin yerine değer verdiğimizde bir sonuç buluruz. Bu da onunla ilgili bir örnek. A kare artı 3ab cebirsel ifadesinin a eşittir 9 ve b eşittir eksi 2 için alacağı değeri bulalım. Şimdi a gördüğüm yere ne yazacağım? 9. Çünkü bana demiş ki a yerine 9 yaz, b yerine eksi 2 yaz.
Eksi 2 yaz.
O zaman yazıyorum. A yerine 9 yazdım. 9'un karesi. Artı 3 çarpı a yerine ne yazıyorum? 9 yazıyorum.
9.
B yerine ne yazıyorum?
Eksi 2.
Eksi 2. İşlemi yapıyorum. 9'un karesi 81.
81.
Artı 3 kere 9 27. 27 ile eksi 2'yi çarptığımda eksi 54. Yani benden istediği işlem 81 eksi 54. Bu da ne çıkacak arkadaşlar?
27.
27 çıkacak. Yani a kare artı 3ab cebirsel ifadesinin a eşittir 9 ve b eşittir eksi 2 için alacağı değer neymiş? 27'ymiş.
Zaten burada A ve B'ye değişken dediğiniz zaten bir kere de burada şöyle açıklı hale gelebiliyor. A yerine farklı bir değer verirsem veya B yerine farklı bir değer verirsem sonuç nihayetinde değişiyor.
Evet. Bunlar da değişiyor zaten.
Yani o yüzden onların adı değişken.
Onun için değişken.
Onların adı değişken zaten, evet.
Değiştikleri için. Şimdi 3a kare artı a eksi 2 çarpı a eksi 4 cebirsel ifadesinin en sade halini bulalım. Dediğim gibi daha sonra özdeşliklerde bu tarz sorular çözeceğiz ama burada da şundan bahsetmek istedim arkadaşlar. Bir cebirsel ifadenin dışında bir tam sayı varsa o zaman onu çarpma işleminin dağılma özelliğinden yararlanıyorum.
Dağılma özelliğini kullanarak.
3 ile a kareyi çarptım. 3a kare. 3 ile a'yı çarptım. 3a. Eksi 2 ile a'yı çarptım. Eksi 2a. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Şöyle yazayım. Şimdi burada arkadaşlar 3a kare. Sonra bu tarafında artı 8 olduğunu biliyorum. Şurası ne olacak? Bakın bunlar az önce bahsettiğimiz arkadaşlar benzer terimlerdir.
Ve bunların arasında ben işlem yapabilirim.
Evet. Benzer terimler değişkenlerinin kuvvetleri de dahil aynı olduğu terimler. O zaman 3a eksi 2a. Şöyle düşünün. 3a eksi 2a. A parantezine alabilirsiniz bu ifadeyi. A parantezine aldığınızda burada ne kalacak? 3. Aradaki işaret eksi. Burada ne kalacak? 2. Yani ne olmuş oldu?
1.
1 çarpı A'dan A.
1A diye bir şey yok. A kaldı geriye o zaman.
Yani kısaca aslında 3 tane A'dan 2 tane A'yı çıkart diyor. Zaten A olduğunu direkt söyleyebiliriz. O zaman bu ifadenin en sade hali 3A kare artı A artı 8'dir. Bir tane değişkenim var. 3 tane terimim, bir tane sabit terimim var. Peki bu sabit terimler katsayılarla ilgili neler yapacağız? Az sonra onlardan bahsedeceğiz. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesinin 36a kare b kare cebirsel ifadesine eşit olduğunu bulalım. Şimdi eşit olması demek aynı olması demek, öyle değil mi? Bakıyorum 18a kare artı 18b kare. Değişkenlerin farklı olduğu için ben burada herhangi bir toplama işlemi yapabilir miyim arkadaşlar?
Hayır.
Yapamam. Benzer terimler arasında yaparım dedim. O zaman bu ifade buna eşit midir? Değildir. Geldim buraya, bakın. A kare b kare, A kare b kare. Benzer terimler olduğu için direkt katsayılarını topluyorum. 19 artı 17 A kare B kare. 19 ile 17'yi topladınız, ne yaptı? 36 A kare B kare. Gördüğünüz gibi bu ifade 36 A kare B kareye neymiş? Eşitmiş arkadaşlar. Buraya geldim. Şimdi arkadaşlar burada şu sabit olanları çarpayım. Yani tam sayıları çarpayım. 12 ile 3'ü çarptım. 36. Kaç tane A var? 2 tane A'nın karesi.
2 tane.
Bir tane de B kare var. Aynısı oldu mu? Oldu arkadaşlar. Buraya geldim. Yine bakın A kare B kare. Eğer bu çarpım olsaydı tamam bir şeyler yapardım. Ama farklı terimlerde toplama yapamayacağım için bu 36 A kare B kareye eşit olmadı. Ama bakın burada arada çarpım işareti var. 6 ile 6'yı çarptım. Ne oldu? 36. Yanına A kare yazdım. Buradan da yanına çarpım olarak B kare geldi. Ne oldu? Aynı ifade olmuş oldu. Buraya geldim. Burada da şu sabit sayıları çarpayım. 3 ile 12'yi çarptım. 36. Kaç tane A var? A üzeri 2. 2 tane A var. 2 tane de B olduğu için B kare oldu. Bu da eşit oldu arkadaşlar. Yani kaç tanesi 36 A kare B kareye eşitmiş? 1, 2, 3, 4. 4 tanesi eşit çıktı arkadaşlar. Şimdi geldik. Katsayılar toplamı sorulduğunda ne yapacağız? Arkadaşlar cebirsel bir ifadede katsayılar toplamı sorulduğunda değişkenlerin yerine 1 yazarak sonucu bulabiliriz. Her değişkenin yerine 1 yazıyoruz arkadaşlar. Aslında değişkenlerin üstünü çiziyormuşuz gibi de düşünebiliriz. Bahsedeceğim. Şimdi 1 yazdığımda zaten a kare ne olur?
1.
1. 3 ile 1'i çarptığınızda ne geldi buradan? 3. Buraya geldiniz, 1 yazdığınız için burası artı 4. 1 çarpı 1'den 1, eksi 5 ile 1'i çarptınız. Eksi 5 ve 7. Topluyorum. 3, 4 daha 7, 5 çıkarttım 2, 7 daha ne oldu sonuç? 9. Zaten aslında katsayıları ayrı ayrı toplasanız da ne olacak?
Aynı şeyi bulacağız.
Yine aynı sonucu bulacaksınız. Bu nerede işinize yarayacak? Karışık sorularda daha çok işimize yarayacak. Birazdan bahsedeceğim. Cebirsel bir ifadede sabit terim sorulduğunda değişkenlerin yerine 0 yazıyoruz arkadaşlar. Katsayılar toplamı sorulduğunda 1 yazıyoruz. Sabit terim sorulduğunda 0 yazıyoruz. O zaman örneğimizde 3 çarpı 2a eksi 1 artı 4 çarpı b artı 2 cebirsel ifadesinin sabit terimi. Şimdi burada aslında bunları dağıtıp uzun uzun işlem yapmama gerek var mı?
Hayır.
Yok. Ne demişti? Değişkenlerin yerine 0 yazacağım. Burası 0 olacak o zaman. 3 çarpı 0 eksi 1 artı 4 çarpı 0 artı 2.
0 eksi 1.
Yani şurası eksi 1 oldu. Şurası 2 oldu. 3 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3. 4 ile 2'yi çarptım. 8. O zaman sabit terim neymiş arkadaşlar?
5.
5'miş. İnanmayan varsa arkadaşlar sabit terimi nasıl buluruz böyle diyen varsa işlemi yapalım. 6a eksi 3 artı 4b artı 8. Toparlarsam 6a artı 4b eksi 3 ile artı 8'i topladığımda artı 5. Bakın cebirsel ifadeyi bulduğumda da yine sabit terimin ne olduğunu buldum?
5.
5 olduğunu buldum. Ama bunun yerine değişkenlerin yerine 0 yazarak da sonucu bulabilirim. Peki arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Burada 3x eksi 2 çarpı 5x artı kare ifadesinde sabit terim 18. Şimdi sabit terim nasıl bulunuyor? Değişkenlerin yerine ne yazmam gerekiyor?
0.
0. O zaman hiç soruyu böyle işte yok çarpmaya çalışayım edeyim diye düşünmüyorum. Sabit terim 18 ise x yerine yani değişken yerine ne yazacağım? 0. Ne olacak o zaman? 3 çarpı 0 eksi 2 çarpı 5 çarpı 0 artı kare. Şimdi burada aslında şunları hiç yazmanıza bile gerek yok. Çizin üstüne gitsin arkadaşlar.
Bir sayının sırf yutan eleman modunda.
Evet, o zaman 0 eksi 2'den eksi 2. Burada 0 gitti. 0 artı kareden ne kaldı? Kare kaldı. Eksi 2 ile kareyi çarptığım zaman şöyle yapayım. Sabit terim neymiş? 18. O zaman arkadaşlar bu kare olan ifade 18 bölü eksi 2'den ne çıkacak?
Eksi 9.
Eksi 9 çıkacak. Yani karenin ne olduğunu bulmuş olduk. Eksi 9 olduğunu bulmuş olduk. Hiç uzun uzun çarpmaya çalışmıyoruz. Ve arkadaşlar son bir örneğimiz var.
Bu örneğimizi nereden aldık hocam?
Zorro kitabımızdan aldık hocam. Bakıyorum. Y var, 5Y var, X var, 7X var. Berna sosyal bilgiler dersinde kendi hayali ülkesini ve bu ülkenin bayrağını tasarlamıştır. Dikdörtgen şeklindeki bayrağı 4 farklı dikdörtgensel bölgeye ayırmış. Bakın 1, 2, 3, 4.
Ve bütün bölümleri boyayarak şekildeki tasarımı elde etmiş. Yani kafasına göre bir yerleri boyamış. Peki soru benden ne istiyor acaba? Bir ona bakalım. Buna göre boyalı alanı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Boyalı alanı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu alanı nasıl bulabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir baktım.
Vallahi ben bulamam. Şu anda baktığınızda <laughs> bulamazsınız, bulursunuz. Önemli olan o.
Aslında iki farklı yöntemle bulabiliriz ya da şöyle yapalım. Bir taralı alan sorulduğu zaman arkadaşlar tüm alandan taralı olmayan alanları çıkartabiliriz. Bu bir yol. Buradan yapalım biz. Şimdi burası y ise burası ne olacak? Y olacak. Burası 5y ise 5y. 7x ise 7x.
8x.
Burası x. Ayrı ayrı hesaplayacağız hocam.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şuradaki dikdörtgensel bölgenin alanı. Dikdörtgenin alanı iki kenarın çarpımıydı. 7x çarpı 5y'den ne olacak? 35x y olacak. Şuraya geldim. Şurada bir tane üçgen var bakın. Bu üçgende bir dik kenar 8x, diğer dik kenar y. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulunuyordu. O zaman 8x çarpı y bölü 2'den bu üçgenin alanının ne olduğunu söyleyeceğim. 4x y olduğunu söyleyeceğim. Doğru mu?
Evet.
Alanı buldum. Alanı şöyle yuvarlak içine alayım. Burada da alayım. Geldim buraya. O zaman şu üçgenin alanını da bulabilirim. Y 5y daha. Burası ne yaptı?
6y.
6y. Tabanım x. X çarpı 6y bölü 2'den ne olacak? 3xy. Buradaki alanda 3xy. Tamam. Artık taralı olmayan alanları buldum mu arkadaşlar? Buldum. Taralı alanı bulmak istiyorum. Taralı alanı bulmak için tüm alandan büyük dikdörtgenin alanından. Şimdi büyük dikdörtgenin alanını nasıl bulacağım? Onu bir dakika şöyle yapayım. Büyük dikdörtgenimin bir kenarı 6y, diğer kenarı 8x.
8x.
O zaman 6y çarpı 8x'ten çıkartacağım. Neleri çıkartacağım? Bakın burada 3xy var. Burada 35xy var. Burada da 4xy var. Bunların toplamını çıkarmam gerekiyor.
O zaman taralı alanı bulmuş olacağız.
Evet. Burası ne yaptı? 48xy. Burası bakın hepsi benzer terimler. Xy, xy, xy. O zaman direkt katsayıları toplayarak işlem yapabilirim. 3, 35 tane yapacak?
38, 42.
38, 4 daha 42. Eksi 42 xy. Buradan da sonucum ne çıktı arkadaşlar? 6xy. Şimdi bir dakika soruyu çözdük. Bütün alandan taralı olmayan alanları toplayıp çıkartarak soruyu çözdük. Ama ben ikinci bir yoldan daha bahsetmek istiyorum.
Merak ettik. Buyurun bakalım.
Şimdi Bu sorularda bazen şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani burada taralı şekil var ya. Şurayı çizdiğimde ben aslında iki tane farklı üçgen oluşturmuş oldum. Bakın bu üçgende şu yukarıdaki şu üçgen, tabanı ne oldu o üçgenin? Burası 7x'e 7x. Peki üçgen geniş açılı üçgenlerde yükseklik üçgenin dışından inebilir. Bakın dışarıda bir yükseklik var y. O zaman alan nasıl bulunuyordu? 7x çarpı y bölü 2. Aynı şekilde buraya baktığınızda şurası 5y. Bu 5y'ye ait olan yükseklik, şu üçgenden bahsediyorum.
Geniş açı.
Evet, geniş açılı, yani geniş açılı bir üçgen olduğu için şöyle yapayım. Geniş açılı bir üçgen olduğu için taban 5y, yüksekliğim dışarıdan indirilmiş x. Alan nasıl bulunacak o zaman? 5y çarpı x bölü 2'den. Burası 5xy bölü 2, burası 7, burası 7xy bölü 2. Şöyle yapayım. 5xy bölü 2 artı 7xy bölü 2 topladığımda 12xy bölü 2, yani ne olacak? 6x'i. Bu da ikinci bir yol olarak kalsın. Sorumuzu tamamlamış olduk.
Ve böylelikle sorumuzu tamamlamış oluyoruz.
Evet.
Ama işte hani ilk yaptığınız sanki daha mı mantıklı gibi geldi. Ya daha mantıklı derken hani sanki daha böyle görmesi daha kolay gibi geldi.
Görmesi daha kolay. Evet, aklımıza daha çok gelir.
O aradaki çizgiyi çekmek belki her zaman aklımıza gelemeyebilir.
Evet, onun için taralı alan sorulduğu zaman şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bütün alandan taralı olmayan alanları çıkartıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar soruları daha net çözebiliriz diyoruz ve cebirsel ifadeler videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.